Evet, bayram öncesinde pazarlarımızda bir taraftan denetim yapıyoruz. Bir taraftan da ihtiyacı olan, maske ihtiyacı olan vatandaşlarımıza maskelerimizi ikram ediyoruz. Bu maskelerimizi biz kendi yerlerimizde, aile merkezlerimizde üretiyoruz. İki tane atölye kurduk. Yaklaşık günde 12 bini geçti. Hedefimiz 15 bin maske dağıtmak. Bugüne kadar bu süreçte 600 bini geçti. Mamak'ta hemen hemen her sokakta, her caddede maskelerimizi dağıttık. Sağlıklı bir şekilde sürecin yürütülmesi konusunda halkımıza destek verdik. Bugün de pazarımızdayız. Hem bir taraftan kendi ürettiğimiz maskeleri normal bu şekilde maskeleri dağıtıyoruz. Hem de bir taraf Gençlik Spor İl Müdürlüğü'nün özel olarak pazarcılara beraber hani verdiğimiz bu tür maskeleri de dağıtmaya başladık. Tabii bu süreç zor bir süreç. Ancak bir taraftan da Sağlık Bakanlığımız, hükümetimiz önemli tedbirler aldı. Süreç yavaşlamaya başladı elhamdülillah. Ve biz hani belediye olarak bir taraftan da dezenfekte çalışmalarına yoğun olarak devam ediyoruz. İnşallah önümüzdeki süreçte bu illetten, bir anlamda bu hastalıktan kurtulmayı ümit ediyoruz. İnsanlarımıza sağlık diliyoruz. Toplum hayatında bizim kendi yaşıtlarımız açısından bakıldığında bu zor bir süreç gerçekten. Ama tedbir uyguladık. Halkımız bu tedbirlere uydu. Hep beraber bu süreci tamamladık, tamamlıyoruz. İnşallah yaz günlerini daha da mutlulukla karşılayacağız. Şöyle siperliği de takalım biraz. Yaz günlerinde biraz zor olabilir ama yine de. Nasılsınız? Biraz daha koruyucu önlemli olsun diyoruz. Sadece maske değil, siperlik de olsun istedik. Çok yakıştı. Teşekkür ederim. Hadi bakalım. Biz özellikle veriyoruz ki.
Allah'ım korusun seni başkan.
Arkadaşlar bize ben not aldım. Sağ olun maşallah. Allah razı olsun. Hayırlı günler diliyoruz. Saatler olsun maske kullanın diye.
Çok teşekkür ediyorum.
Çalışanlar hepsi kullansın. Hem sağlıkla zor bir süreç oldu.
Aynen başkanım. Hepimiz için öyle.
Ama hayat tekrar normale dönüyor.
Evet. Hiç ilgili değil üstünden eksik değil.
Biz size bir miktar bunlardan da verelim şöyle. Bize söyleyeceğim bir şey var mı? Peki, hayırlı işler diliyoruz. Allah sağlık versin.